Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, biliyorsunuz gerçek amacımız ya da benim şahsi en önemli hedefim ve amacım sizlere düşünme metodunu verebilmek. Size düşünmeyi yasaklayan zihniyete karşı düşünen birey olmanızı sağlayabilmek. Düşündüğünüz zaman aslında birçok şeyin farkına varınca, bunun tadını alınca biraz daha kendinizi geliştirme ihtiyacı duyuyorsunuz. Bunun farkına vardığınızda, hissettiğinizde karşıdaki insanı önündeki etiketlerden etkilenmeden, söyleyen kişinin adından soyadından etkilenmeden, tarafsız bir şekilde düşündüğünüz zaman o kişinin ne kadar basit bir yalanı söylediğini anladığınızda birçok şeyin de farkına varıyorsunuz. Geçen hafta yaptığım bir videoda Profesör Doktor ile alay eder gibi bir pozisyona girdik. Hep beraber. Sağ olsun kendisi de alay edilebilmek için ne kadar argüman varsa bize vermiş. Biz de biraz mizah, biraz mecaz, biraz da hakikat, hakikaten tiye aldık. Hak ediyor. Sen insanların inancıyla alay eder gibi konuşursan, söylediğin cümlenin manasını bilmezsen, konu hakkında eğer bilginiz yoksa düşünemezsiniz. Böyle diyor. Eğer diyor bunun kalem olduğunu bilmezsen bunun hakkında konuşamazsın diyor. Bunun diyor kalem olduğunu bilirsen diyor hakkında konuşursun diyor. Bir de sertse diye bir kelime söylüyor. Rusça kalp demekmiş. Rusya'dan arkadaşlarım aradı. Öyle bir şey yok diyorlar. Evet, Rusya'dan sertse diye bir şeyin Rusça'da kalp diye bir karşılığı yok. S harfinin uyumundan başka. Şimdi bunların hepsi bir tarafa. Arkadaşlar, düşündüğünüz zaman yalanı, hurafeyi tespit ettiğiniz zaman lütfen kral çıplak demeye korkmayın.
Eğer korkarsanız krala yazık, çırılçıplak yürür ortalıkta gezer dolaşır. Eğer hakikaten siz gördüğünüzü söylerseniz o zaman kral da farkına varır. Herkes benim üzerimde elbise görüyor diye düşünmez. O da gider giyinir. Şimdi bugün yine ilginç bir konu ve hakikaten benim hadise bakışımı değiştiren bir video paylaşacağım dostlar. Bu adamı dinledikten sonra, yine kendisi tarihçidir, meşhur bir tarihçi. Dinledikten sonra dedim acaba hakikaten hadisler olabilir mi? Hakikaten hadisleri kabul etmem gerekiyor mu diye bir soru geldi kalbime. Şimdi beraber düşünelim arkadaşlar. Belki bugün pes edebiliriz. Hakikaten hadisler var diyebiliriz. Hakikaten sünnete ihtiyaç var diyebiliriz. Bunu bugün söyleyebiliriz. Çünkü çok tutarlı, çok mantıklı, müthiş bir delil ile hadis savunmasını dinleyeceksiniz. Böyle bir delil olamaz. PES. Bugüne kadar hiçbir tarikatçının, hiçbir cemaatçinin, hiçbir tasavvufçunun, hiçbir nurcunun, selefinin bu kadar sağlam bir hadis savunduğunu görmedim. Öyle bir delil ile adam savunuyor ki, hem de yetmiş seksen yaşında ve bütün Türkiye tanıyor. Ve ben de şöyle düşünmeye karar verdim. Evet arkadaşlar, hakikaten hadisler olabilir ve hakikaten hadislere muhtaç olabiliriz. İşte şimdi size bu müthiş delili veriyorum. Bundan sonra hep beraber hadislere daha dikkatli bakabiliriz arkadaşlar. Bakın, müthiş bir şey. Böyle bir bilgi neden bunca yıl saklandı? Bu kadar video yapmamıza ne gerek vardı? Buhari'yi, Müslim'i bu kadar eleştirmemize ne gerek vardı? Neden bunu daha önce söylemediniz? Neden bunu daha önce anlatmadınız? Biz de teslim olurduk. Tamam kardeşim derdik. Böyle deyinsene ya. Niye bunu baştan söylemediniz? Biz de insanüstü bir şey zannediyoruz. Diyoruz ki altı yüz bin tane hadisi bu adam ezberledi. Ravileriyle beraber ezberledi. Zinciriyle beraber ezberledi. Bu ravilerin özel hayatlarını ezberledi. Hepsini biliyordu. Sonra hepsini ezberledikten sonra düşündü. Arasından seçti ve bir kısmını aldı. Almadığı sahihler aldığından daha fazla. Biz bunun imkansızlığını anlatıyorduk insanlara. Meğersem imkansız değilmiş.
Müthiş bir sebebi varmış, müthiş bir gerekçesi varmış. İşte teslim olduğum gerekçe, ben pes diyorum, teslim oluyorum ve hadis böyle savunulur arkadaşlar. Ehli sünnet arkadaşlar, hadise muhtaç olduğunu düşünen arkadaşlar, hadisleri böyle savunun işte. Bakın hadislerin nasıl sağlam geldiğini nasıl ispat ediyor. Kim? Kadir Paşa mı? Ee, ben Mahmut Paşa. Ee, Mahmut Paşa ben. Kimseyi Tosun Paşa yapmayalım. Kadir Paşa'mız bize hadislerin hakikatini anlatıyor. Lütfen dikkatlice dinleyelim.
Genciniz bile bu yaşa gelene kadar yüzlerce adamın ölümüne şahit olmuştur. Nereye gidiyor bu adamlar?
Evet.
Nereye gidiyor? Kundakta ölen bile var. Bu alem görünenden mi ibaret? Görünenden ibaret olmadığını anlaman için çok basit. Allah-u Azimüşşan bize ahiret alemine intikal edebilmemiz için bu alemde bazı ipuçları halk etmiştir. Mesela ahiret ahvalini kavrayabilmemiz için bize rüya vermiştir. Rüyada bir anda bir yerde olursun, bir anda başka bir yerde olursun. Hayatta gerçekleşmesi imkanı olmayan şeyleri rüyada yaşarsın. Anla ki ahiret aleminin de şartları bu alemin hayatı şartları gibi değildir. Ona intikal edebilmen için sana rüyayı vermiştir. Bu alemin görünenden ibaret olmadığı için de cinnilerin bazılarını insanlarla temasa geçirir.
Evet arkadaşlar, şimdi niçin bu lüzumsuz bölümü de aldım? Kesip aradan sadece bir parçayı veriyor demesinler diye. Şimdi konu geldi cinlere. Ee, Kadir Mısırlıoğlu tarihçidir. Branşı tarih. Fakat kendisi aynı zamanda ilahiyatçı olarak da konuşmalarını yapıyor. Şimdi özellikle Osmanlı tarihini bu memlekete sanki o günleri görmüş gibi nakış nakış işleyen Mısırlıoğlu, Kadir Mısırlıoğlu Üstad, bakın cinler hakkında bize neler söyleyecek. Lütfen can kulağıyla dinleyelim. Kritik yer başlıyor.
Bunların iyilik yapmak üzere temasa geçenler de vardır, kötülük yapmak üzere geçenler de vardır. Çünkü cinniler de aynen insanlar gibi nefse maliktir. Mümindir, kafirdir, münafıktır. İnsanlarda ne varsa cinnilerde de vardır. Peygamber aleyhissalatü vesselam Enbiya-i İzam içinde şu istisna ile de meşhurdur ki Resulü Sakaleyn'dir. Resulü Sakaleyn demek, Sakaleyn insanlar ve cinler aleminin müşterek adıdır. Peygamber aleyhissalatü vesselama cinniler de iman ile mükelleftir. Ve cinniler üç bin yıl yaşadıklarından şu alemde, belki şu salonda bile bu anda sahabe cinni vardır.
Hayırlı olsun arkadaşlar. İşte hadisin günümüze en sağlam geldiği metot. Üstad Kadir Paşa'mız diyor ki cinler en az üç bin yıl yaşar. Şu anda bu salonda sahabe cinler vardır. Sahabe cinler. Resulü bizzat dinlemişler. Peki hadisle ne alakası var? Hemen onun bağlantısını da dinleyelim.
İmam-ı Buhari Hazretleri topladığı hadis-i şerifleri önüne koymuş, sahabe cinnileri çağırmış. Tarihi bir rivayet size söylüyorum.
Tarihçi ya arkadaşlar. Şimdi rahmetli e, Kadir Üstadımız tarih branşında olduğu için cinlerin tarihi bilgisini veriyor. Bu bir tarihi bilgi. Tarihi bilgi nedir? Yaşanmış olay. Şimdi yaşanmış bir olayı anlatıyor. Olayın kahramanları Buhari ve cinler. Dinle, lütfen dikkat edin.
Benim bu kitabımda işittiğiniz hadislere işaret koyun, işitmediklerinize şu işareti koyundur.
Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi Buhari altı yüz bin hadisi almış, çalışmış. Sonra cinleri çağırmış. Demiş ki, siz demiş bu hadisleri ben size gösterdikçe işaretleyin. Resul söyledi mi söylemedi mi? Söyledi mi söylemedi mi diye işaretleyin demiş. Ve cinler başlamışlar hadislere bakmaya.
Sayfalar kendiliğinden döndü. Bütün hadislere cinniler İşaret koydular. Buhari'ye aldığı hadisler cinnilerden de şevahidi olan, cinnilerden de ravisi olan hadislerdir.
Nasıl arkadaşlar? Çok iyi değil mi? Şimdi hemen düşünme metodunu devreye sokuyoruz ve soruyoruz. Buhari cinlere hadisleri onaylatacağına direkt neden cinlerden almamış ki? Neden deveye binip de üç ay yol gidiyor? Yazık değil mi? Niye zaman harcıyor? Sahabe cinlerle görüşüyor. Aldığını onaylatıyor. Mübarek diğer cinden direkt alsana. Niye aldığını onaylatmak için uğraşıyorsun? Aylarca yol gidiyorsun. Adam efendim boş eliyle atı çağırmış, almıyorum diyorsun. İşte kediye pisi pisi demiş, eli boşmuş, almıyorsun. Yok efendim babası Kabe'yi çıplak tevaf ederken görülmüş, onun için almıyorsun. Bu kadar yıllarca çileye ne gerek var? Cinlere hadisleri tek tek gösterip onaylatacağına direkt cinden neden almıyor hadisi? Zaten cinler üç bin yaşında. Resulü görmüş. Resul'den duymuş. O zaman direkt cinlerden al. Neden onaylatıyorsun? Sayfalar kendi başına dönüyor. Cinler de şu anda mevcut olan bütün hadisleri, Sahih Buhari'deki mevcut olan bütün hadisleri işaretliyorlar. Onaylıyorlar yani. Ne kadar hoş değil mi arkadaşlar? Adamlar hadis savunmasını bilmiyorlar. Hadis böyle savunulur. Buyurun bakın.
Siz bu alem görünenden ibaret olup olmadığını anlamanız için gerçekten huddamı olan bir cinciye gidin.
Hı.
Deyin ki ben yüzüğümü kaybettim. Bir yere atın kendiniz onu. O cinniyle temas etsin. O cinni dürüst bir cinni ise.
Dürüst.
Belki sen kaybetmedin, sakladın, ben imtihan işi geldim. Ne biliyor bunu o cinci?
E, cinci ya, kalplerden geçeni biliyor tabii.
Ne biliyor?
Hı.
Cinni ışık süratinde hareket eder. Cinni beyin okur. Size yaşadığım bir vaka söyleyeyim mi?
Söylemene gerek yok hocam. Allah gani gani rahmet eylesin. Ee, ben linkini atarım. Siz yaşadığı canlı hatırayı dinlemek isteyenler e, cinlerle olan münasebetini Kadir Paşa'mdan dinlesinler. Arkadaşlar, hadis ve sünnet savunucularının çaresizlikten düştükleri çok basit bir durum. Ne kadar çaresiz olduklarını anlıyor musunuz?
Cinler üç bin yıl yaşarmış. O anda Kadir Mısırlıoğlu o sohbeti verirken o salonda bile sahabe cinler olabilirmiş. Buhari e, sahihleri seçerken ya da seçtikten sonra cinleri çağırmış. Hepsini cinleri onaylatmış. Cinler demişler ki, işaretlemişler. Sayfalar kendiliğinden dönmüş. Arkadaşlar, eğer siz aklınızı kiraya verirseniz beyin yamyamları sizde beyin bırakmaz. Konuşan kişinin makamından, mevkisinden, şöhretinden, fesinin püskülünden etkilenirseniz böyle zokaları yersiniz. Şimdi hayranları tabii yine köpürecek. Sen üstada nasıl böyle bir şey dersin? Arkadaşım, kızmaya gerek yok. Çok basit bir soru soruyorum. Buhari cinlerden hadisleri test edebilip öğrenebiliyorsa, cinler zaten bu hadisleri dinlemiş olan kişiler ise, varlıklar ise, üç ay yol gitmeye ne gerek var? Cine onaylatacağına direkt cinden al. Çok ilginç değil mi? Ve halen daha ısrarla yorumlardan takip ediyorum. Öyle şeyleri zorlamaya çalışıyor ki insanlar. Acayip zorlamaya çalışıyorlar. Tuhaf tuhaf zorlamaya çalışıyorlar. Bir de yeni moda deistlerimiz var. Deist. Deist ne? Ateist, patron yok diyen, Müslüman, patron var diyen, deist de patron var ama karışmıyor diyen. Ulan patron yok diyen sizden akıllı ya. Patron yok diyen sizden akıllı. Çünkü patron var dese adam uyacak. Ne diyorsa yapacak. Adam şey, yorumlara o kadar ilginç şeyler yazıyorlar ki. Bir tanesi mesela, bunları size paylaşmak istiyorum. E, Selefiyle sohbetim esnasında ben diyorum ki eyvallah diyorum. Adam alta yazmış. Adam şirke giriyor, sen eyvallah diyorsun. Kardeşim adam anlatsın diye onaylıyorum. Tamam diyorum, çok güzel. Allah razı olsun. Eyvallah. Devam et. Katılıyorum mu dedim zannediyorsunuz? Çok ilginç, hakikaten ilginç olaylarla karşılaşıyorum. Bir de e, nacizane benim bir farklı tarafım var. Seviye ne olursa olsun, seviye ne olursa olsun yardımcı olmaya çalışıyorum. Bazen benim zekam yetmiyor. Karşı taraf o kadar üst perdeden konuşuyor ki. Benim kapasitem adam anlamaya yetmiyor. Adam o kadar üst perdeden. Bazen de öyle çocuklar var, öyle gençler var, öyle sorular soruyorlar ki. Manitamla el ele gezmem caiz mi?
Adam bunu bana soruyor. Ben insanlara okuyun, düşünün, anlamaya çalışın diyorum. Adam ne diyor biliyor musun? Sorayım, söylesin. Sorayım, söylesin. E kardeşim ben Google değilim. Bana sormayın. Bana sormayın. Danışın, tamam, konuşalım, tamam. Ama sonunda soru olmasın. Mesela şöyle diyebilirsiniz. Mahmut abi, ben şu ayetten şöyle bir şey anlıyorum. Ben de anladığımı söyleyeyim. Konuşalım, sohbet edelim. Ben de öğrenmeye devam edeyim. Güzel bir soru geliyor ve ben o soruya saatlerimi veriyorum. Anlamaya çalışıyorum. Bir şeyler daha öğrenmeye gayret ediyorum. Bazen on beş on altı yaşındaki bir delikanlı bana bir bilgi yazıyor. Hayran oluyorum. Teşekkür ediyorum. Bilmediğim bir şeyi öğreniyorum. Bazen de bir profesör çıkıyor, bir cümle kuruyor. Şaşırıp kalıyorum. Böyle bir insan böyle bir cümleyi nasıl kurar? Böyle saçma, absürt bir şeyi nasıl savunur? Şimdi Kadir Mısırlıoğlu gibi ömrünü yakın tarihe adamış bir adamın hadis savunma tekniğini duydunuz mu? Bu hadis savunma tekniği. Şimdi bu üç bin yaşındaki cinler acaba İran'a da gidiyor mu? Düşünebiliyor musunuz? Cinler Buhari'ye katiplik yapıyorlar. Özel kalemlik yapıyorlar. Noterlik yapıyorlar. Noter. Katibi adil. Eski adıyla. Katibi adil, adil katip. Yeni Türkçe ile noter. Buhari yazmış, ondan sonra götürmüş, cinlere göstermiş. Demiş ki, bakın bakayım bunlar doğru mu? Yapraklar başlamış dönmeye. Döndükçe cinler onaylamışlar. Ve işte sizin ayetleri iptal etme gücüne sahip olan hadislerin tekniğinden size bir teknik. Sen hadis ilmi biliyor musun? Hadisin kaç çeşidi var sen biliyor musun? Çeşitlere ne gerek var kardeşim? Cinler onaylamış ya. Cinler onaylamış. Şimdi bu Buhari'nin başına gelmiş. Tirmizi'nin de başına gelmiş mi acaba? Tirmizi de cinleri çağırmış mı? Ebu Davud da cinleri çağırmış mı acaba? Nesai'de cinleri çağırmış mı? E şimdi yani adaletsizlik olur. Onların da cinleri çağırması lazım. Bir de doğru cinleri çağıracak. Sahabe cinler.
Sahabe cinler arasında hutbe esnasında bırakıp gidenler de olabilir. Savaş esnasında kaçanlar da olabilir. Değil mi? Çünkü sahabelerin nasıl çeşitleri varsa cin sahabelerinin de çeşitlerinin olması lazım. Arkadaşlar, videonun başında yaptığım ironi için özür dilerim. Kusura bakmayın. Bu insanların her gün hadis savunmak için farklı bir metot uydurmak zorunda kalacaklar. Sebebi hadis uydurmaya devam ediyor. Geçen gün bir tanesi bir video yayınlamış. Hadis inkarcılarına karşı en büyük eser Mevdudi. Mevdudi bir kitap yazmış. Hadis eleştirisini müdafaa, hadisleri müdafaa kitabı. Adam bir video çekiyor. E, video üç dakika, bir buçuk dakikası Arapça dua, geriye kalan bir buçuk dakikası da açıyor böyle kitabı gösteriyor. İşte diyor bu kitap diyor, hadis inkarcılarına çaredir diyor. Alın okuyun diyor. Ya hazır kitap elinde, okusana insanlara. Hadisleri nasıl savunacaklarını söylesene. Zavallı yurdumun insan da altına yazmış yoruma. Bu kitabı nereden tedarik edebiliriz? E o kadar emek vermişsin, geçmişsin, kitabı anlatıyorsun. Çok mu zor? Hadislere muhtaç olmamızın sebebi şudur. Oku söyle. Ne var bunda? Hakikat ve gerçek çok basittir. Sade ve yalındır. Hakikat ve gerçek çok basittir. Eğer size saatlerce teferruatlı bir konu hakkında bir şeyler anlatmak istiyorlarsa orada bir problem vardır. Hakikat çok basit. Korunan Allah'ın kitabı, korunmayan kul sözlerine muhtaç olamaz. Korunan Allah'ın kitabı, korunmayan kul sözlerine muhtaç olamaz. Bu kadar basittir. Allah'ın kitabı Kur'an'ın yerine başka bir kitap koymak, onunla yarıştırmak, ona mukayese etmek, bu da lazım, bu da lazım, bu da lazım diye dininizi anonim şirket haline getirmeye çalışanlardan uzak durun. Allah'a ve kitabına güvenin. Arkadaşlar lütfen bunun linkini de e, diğerlerinin altına atın. Belki bir kardeşimiz farkına varır. Bakarsınız bunu beğenip savunan da olur. Cinler onaylamış. Buhari bütün hadisleri cinlere onaylatmış kardeşim. Ravi zincirine gerek yok. Niye ravi zincirine gerek yok? Çünkü iman ediyor. <laughs> Bir de <laughs> hakikaten çok ilginç. Diyor ki bu tarihsel bir olaydır diyor. Cinlerin Buhari ile muhabbetine tarihsel bir olaydır diyor. Tarihçi ya. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle arkadaşlar.